Ne Münasebet'in yeni bölümüne hoş geldin. Umarım sesim iyi geliyordur çünkü son bir haftadır hastayım ben yine. <laughs> Bu yıl gerçekten o kadar çok hasta oldum ki kendimi bu yılın en çok hasta olan kızı falan ilan etmek istiyorum açıkçası. Gerçekten kışın başından beri, yani sonbahardan beri diyelim hadi. Herhalde 4 kere falan kesin ciddili <laughs> hasta oldum. Neyse, umarım sesim iyi geliyordur. Umarım burnum çok kötü duyulmuyordur. Hasta olduğum süreçte açıkçası birazcık ne yapıyorumla ilgili düşündüm kreatif süreçlerimde. Ve ilk defa bana şöyle bir özgürleşme fikri de geldi. Belki burada bir kış daha geçiremeyebilirim. <laughs> Yani belki de olduğum insanın en iyi ve en kreatif hali için bu soğuk iklim benim için en iyi yer değildir gibi bir yere de geldim, bilmiyorum. Belki İstanbul'da olmak çok iyi geldi. İstanbul'u özlemiş olmanın getirdiği bir his de olabilir. Bilmiyorum. Bunların hepsi gelir geçer. Ama tabii ki insan hastayken hiç meşgul olamıyor. Yani hiçbir şey yapamıyor. Yatıyor, dinleniyor. Bazen hareket bile edemiyor ki ben gerçekten bu hastalık sürecinde 2 gün koltukta sadece şu şekilde uyudum ve hareket bile edemiyordum. Çok korkunç bir virütük bir şey geçirdim. O yüzden hepiniz dikkat edin. Neyse, diyeceğim o ki hiçbir şey yapamazken aslında meşgul olmak ve meşguliyetle ilgili birazcık düşündüm. Çünkü ben meşgul olmakla ilgili ilginç bir ilişkisi olan bir insanım. Bunun çok büyük bir kısmının da kreatif olmakla, bir şeyler üretmekle ve üretken olmakla, tatmin olmakla ilgisi olduğunu düşünüyorum. Genel olarak bu bölüm yeni yıl muhabbetlerini <laughs> şöyle bir kenara koyup zamansız bir konudan bahsetmek istiyorum. Yani meşgul olmak, meşgul olmanın insanın kendini nasıl merkezine döndürdüğü ve meşgul olarak bir takım düşünce ve duygulardan kaçarak ne kadar daha hızlı benim burnoutlar geçirdiğim filan, bu konular üzerine yoğunlaşmak istiyorum. Bölüme başlamadan önce o can sıkıcı hatırlatmalarımı yapacağım mecbur. Benimle iletişimde kalmak için Instagram'dan bana her zaman ulaşabilirsin. Instagram adım Serra A. Çetin. YouTube'dan, Spotify'dan, nereden dinliyorsan veya izliyorsan, çünkü bu bir videocast, beni takip edip likelayıp abone olursan mükemmel olur. Çok teşekkür ederim her şey için şimdiden. Bu kanal YouTube'da henüz çok küçük çünkü biz YouTube'da başlamadık bu işe. Bizim Spotify hala evimiz. YouTube'da birazcık desteklersen çok iyi olur. Çünkü YouTube'da da aslında bambaşka insanlara ulaşıp daha çok şey paylaşabiliriz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bölüme geçiyorum hemen.
Durup dururken buraya nasıl geldim? Öncelikle sizi beynimin akışındaki meşgul olma, üretme ve birkaç bir şeyi bir anda üretme, bunlarla olan ilişkim buraya nasıl geldiğime getirmek isterim. Ben birkaç hafta önce İstanbul'daydım ve İstanbul'da çok iyi vakit geçirdim. Yani hava çok daha ılıktı, çocukluk arkadaşlarımla görüştüm. Beni çok iyi hissettiren insanlarla, ailemle uzun yemekler yedim, danslar ettim, yeni insanlarla tanıştım filan. Çok çok keyifli bir vakit geçirdim. Ve orada o keyifli vakti geçiriyor olmanın bu kadar kısıtlı oluyor olması ve bu kadar koşullu oluyor olması çok canımı sıktı. Çünkü ben kadrolu bir yerde bir reklam ajansında çalışan bir kadınım. Dolayısıyla benim bütün tatilim ve başka bir yerde olma halim şu anda iş yerime bağlı ve iş yerinden aldığım para yettiği sürece ben seyahat edebilirim. Benim para ile yine de çözemeyeceğim bu hayatta olduğum yerde çalıştığım şirkete karşı sorumluluklarım var. Bir kere bu çok sinirimi bozuyor. İkincisi, olduğum insanın üreteceği şeylerin şirketteki kreatif output'umla çok artık örtüşmediğine inanıyorum. Yani tabii ki oradaki işim hiçbir zaman benim başımı öne eğeceğim, arkasında duramayacağım kadar kendi değerlerimle örtüşmeyen şeyler olmuyor. Ya da hiçbir zaman o kadar çirkin işler çıkarmıyorum. Ama günün sonunda bunun çok para için olduğunu anladığım bir yerdeyim. O yüzden aslında bilmiyorum, işle ilgili hislerim de değişik. Bunların hepsi beni kendi ürettiğim şeylere daha fazla gitmeye, kendi üreteceğim şeylerle ilgili daha yoğunlaşmaya itti. Ve bundan şöyle açıkçası hoşnut oldum. Ben meşgul olmayı, kendi beynimi ve elimi meşgul tutmayı çok severim. Ve benim meşguliyetle olan ilişkime biraz sonra ileriki bölümlerde de ya da ileriki dakikalarda da geliriz ama ben genel olarak kafamda bir sürü düşünce varken onları hayata geçirebilmeyi çok severim. Çünkü üretimden çok beslenen bir insanım ve hayatım boyunca da her zaman bunu anlatmıştım. Sosyal medyalarım benim hep böyledir. Yani ben hep konuşurum ve hep yazarım ve hep fotoğraf çekerim ve hep resim yaparım. Hani hep bir üretmekle ilgili bir derdim olduğu için açıkçası meşgul olmanın üretimle ilgili oluyor olması benim için sıkıntılı bir süreç değildir. Bu aslında iyi bir değişimin sancısıdır gibi hissediyorum. Dolayısıyla evet, kurumsal hayata kimse bayılmıyor. Belki bayılanlarınız vardır ama ben bayılmıyorum en azından.
Ama kurumsal hayattan bu kadar rahatsız olmanın sen üret o zaman bir şey Serra ya dönüyor olması belki de ileriki yıllarda gelecek güzel bir üretim sürecinin ilk sancılarıdır. O yüzden bununla ilgili korkmuyorum. Bu beni heyecanlandıran bir sancı. Bu iyi bir karın ağrısıdır. Ben bu karın ağrısını şöyle bir yerde beni üzmeyeceği bir tarafta tutmaya çalışıyorum. Burası cepte. Bunun daha küçük bir resim olduğu bir düzende ben büyük bir resmi görmeye başladım yavaş yavaş. Bu geçtiğimiz yıldan itibaren görmeye başladım ama son zamanlarda iyice böyle şekillendirdiğim bir şey. O da şu: bazı insanlar ve bazı meslek grupları bir şey üretiyorlar ve o ürettiği şeyi satıyorlar ve satmak için üretiyorlar. Ben zaten uyandığım dakikadan, gözümü açtığım andan itibaren fikir, görsel, ürün üretmeye o kadar odaklıyım ki benim bunu monetize etmem gerekiyor. Yani ben bir şeyi satmak adına üreten bir yerden ziyade ürettiğim şeyi satabilirsem mutlu oluyorum. Bu ben bir kreatif <laughs> mastermind olduğum için değil. Ve benim gibi insanların bu dünyada bir kotası da yok. Yani sen de böyle olabilirsin ve ben çok özel olduğum için değil, benim yapım bu olduğu için bu böyle. Üretimle ilgili bir davası olan, kendini devamlı üretme kaygısı ve üretme telaşı içerisinde bulan insanların fikirlerini geldikleri anda doğru yere kanalize edip doğru ürünle sonuçlandırıyor olması bu hayattaki cennettir <laughs> benim için. Gerçekten öyle bu arada. Dolayısıyla bu süreç benim küçük düzeyde belki de sen artık kurumsalı bırakıp başka bir çözüm bulmalısın dediğim bir yerdeyken büyük resimde benim olduğum insanla ilgili aslında birazcık daha şeyler söylemeye başladı. Ve açıkçası bu olduğum insanın böyle oluyor olması benim yeni tanıdığım bir konsept değil. Ben bu konsepte birazcık hakimdim az çok. Ama artık özellikle günlük düzeyde daha bilincinde olduğum, daha ona kulak kabarttığım bir yerdeyim. Kreatif insanlar bu arada devamlı bir şey üretiyorlar gibi bir algı da var galiba. Bu öyle bir şey değil ya. Bence hiçbir zaman, yani benim en azından kreatif prosesim hiçbir zaman düz ilerlemiyor. Ve bir ürün çıkarmak istediğin zaman o ürünle ilgili olan fikir ne zaman gelirse doğru zaman ben o zaman olduğuna inanıyorum. Mesela ben kapağıma bayılıyorum. Kapağımı Gülce Kayıkçı çekti. Dünyadaki en iyi kapak değil mi? Ben gerçekten kapağıma aşığım. Ama elbet biraz zaman oldu o kapağı çekeli. Bunu da itiraf etmek lazım. Acaba yeni bir kapak ister miyiz? Bir kapak istersek nasıl bir kapak isteriz? Gibi mesela düşündüğüm çok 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 zaman oluyor.
Ve bu kapı nasıl çekeriz, nasıl bir konsept olur? Bununla ilgili ben mesela aylardır düşünüyorum ve aylardır hiçbir şey gelmiyor. Ve gelmemesi o fikrin daha zamanının gelmemesiyle ilgili. Yani orada bir fikir var ve biz orayı bulacağız bir şekilde. Yani buradan böyle de bulabiliriz, yarın da buraya gidebiliriz. Bu fikir ne zaman gerçekten tam anlamıyla içimize sinen bir yerdeyse o zaman doğru zamandır bence. Neyse ama diyeceğim o ki ben dün birazcık daha kendimi iyi hissettiğim bir zamanda belki birazcık bilgisayarın başına oturur tarama yaparım, birazcık görsel araştırırım diye geçtim. Ve öğle saatlerinde birkaç e-mailime cevap verdim. Yapmam gereken birkaç iş vardı. Onları yaptım. Sonra hiçbir şekilde bir görsel taramadan aradığım verimi alamadım ve konuyu kapattım. Dedim ki şu an olmuyor. Saat akşam 7'de, 7.30'da mesela aklıma bir fikir geldi ve o fikirle ilgili biraz böyle denemeler yaptım. O fikir üzerine çalıştım ve bir fikrin üstüne bir fikir daha geldi ve bir fikir daha geldi ve onu bir de şöyle denesem nasıl olur dedim. Ve o akşam 7'de olan 45 dakikalık verimli çalışmayı ben sabahtan akşam 7'ye kadar asla bulamadım. Bu süreçlerde o 45 dakikalık aklına gelen fikirlerin verimi bütün günü ona ayırmış olmana rağmen o 10 saatte alamadığım bir verim oluyor. Aynı şekilde aylardır mesela aklına bir şey gelmiyor ve o aklına gelen fikir en beklemediğin, en plansız ve en şaşırdığın noktada geliyor ve eğer ki denediğinde sende bıraktığı his doğruysa genelde de doğru oluyor. Ben mesela dün o aklıma gelen 45 dakikalık o verimli süreçte denediğim fikir hayalimdeki gibi olmadı. Tam olarak içime sinmedi ve o fikri çöpe attım. Ama bu sonuçta kreatif prosesin bir parçasıdır. Çünkü her gelen fikir de çalışmıyor. <laughs> Yani aklına gelen her kreatif fikir de çalışan fikir olmuyor. Bu sürecin sabır gösterilmesi gereken bir süreç olduğu çok aşikar. Ve maalesef kreatifte bir ürün çıkacağı için günün sonunda onun ne zaman geleceğini ve nasıl geleceğini ayarlamak da çok zor ve neredeyse belki imkansız eğer bir reklam işi değilse. Yani deadline'ı olan, üzerinden para kazanılan bir iş değilse bu, ki üzerinden para kazanılan işlerde bile çok vasat işler çıkar bazen çok hızlı yapılması gerektiği için işler. Ne zaman doğru zamansa o fikir seni gelir bir şekilde bulur ve fikirler zaten yaşıyordur. Biz onları buluyoruz aslında. Yani fikir bize gelmiyor, fikirler her yerde filan.
Virgil Abloh'un dediği <laughs> Virgil Abloh'un dediği çok güzel bir şey var. Daha doğrusu çok güzel bir tavsiye var. Ben bu tavsiyeye çok inanıyorum çünkü açıkçası biraz olduğum insanla ve üretim sürecimle de bağdaşıyor. Diyor ki aynı anda yaptığın 6 tane projen olsun. O projelerin birbirini beslediği gibi bir projeye bir kere de fokuslanınca o projenin nasıl sonuçlanacağını bilmediğin için geriye kalan o 5 tane verim alabileceğin işi aslında sen ertelemiş ve belki oradan çıkabilecek fikirlerin önünü kesmiş oluyorsun. Genel olarak bence bu multidisipliner sanatçılar için çok söz konusu bir şey. Hiçbir sanat ürünü birbirinden bağımsız düşünülemiyor. Çünkü hepsi bir duyguyu birbirini tetikliyor. Bir filmden aldığın görsel yarın çizeceğin bir şey söyleyebilir ama bir kitapta okuduğun karakterin derinliği ve o karakterin his dünyasının karanlığı da yarın çizeceğin şeyi değiştirebilir. Ya da bir fotoğrafçının yarattığı o doku ve o ışık senin müzikte başka bir deneyselliğe gitmene de sebep olabilir. Dolayısıyla o 6 projenin aynı anda yürüyor olması ve her projenin tabii ki birbirinden başka oluyor olması birbirini çok besleyen bir süreç. Ben bunu kendim için de aslında böyle görüyorum. Yani hiçbir zaman podcast'in benim yaptığım herhangi bir şeyden başka bir yerde olduğunu düşünmüyorum ve bence daha fazla şey yaptıkça hepsi birbirinden besleniyor. Çünkü video çektiğin zaman o podcast'le ilgili de bir hissi değiştiriyor. Ya da resim yaptığın zaman buranın atmosferiyle ilgili yeni bir çerçeve de, yeni bir fikir de uyanabiliyor kafanda. Dolayısıyla eğer üretiyorsan, üretken insanlar için bir şeyi sadece kendi fanusunda düşünmemek ve bazı şeyleri hep bir masada, bir meze tabağı gibi hissetmek çok daha doyurucu, çok daha zengin. Fakat bunu yapıyorken insanın çok dikkat etmesi gereken bir durum var. O da meşguliyetin sağlıksız bir boyuta geçmiyor olması. Beni bilen bilir, ben meşgul olmayı, kendimi meşgul tutmayı çok severim. Bana her zaman meşgul olmak iyi gelir. Yani meşgul olma hali, bir fikirden diğer fikre gitmek, vaktin akması ve arada boşluk olmaması benim bu hayatta biraz da açıkçası abuse ettiğim bir olaydır. Bu benim zaman zaman duygulardan ve düşüncelerden kaçmakla ilgili iyi bir baş etme yöntemimdir. Yani yorgunluktan mahvoluncaya kadar spor yapıp, arkadaşları görüp, köpeği çıkarıp, yemek yapıp, <laughs> evi temizleyip, bayılıp sabah uyandığın gibi aynı yoğunlukta bir şeyler yapmaya çalışmak benim bu hayatta hem kendi kendime kalabilmem ve ayakta kalabilmem için daha doğrusu, hem de merkezime olan saygım için çok önemli, evet.
Ama ben de açıkçası ortalamaya göre daha fazla burnout geçiriyorum birçok insana göre bence. Dolayısıyla bu 6 <laughs> projenin beraber yürümesi ve yine de meşgul olmanın sağlıklı bir yerde olabilmesi için bence çok çok insanın ciddi kendini tanıması ve nerede durması gerektiğine hakim olması gerekiyor. Ben mesela bu kış mevsiminde de birazcık o yüzden zorlandığımı düşünüyorum. Çünkü eskisi kadar, daha doğrusu yaz kadar duramamazlık edemiyorum. Durmam gerekiyor. Yani çünkü hava çok soğuk, çünkü herkes hasta ve ben spor yaptıkça hasta insanlarla ağız burun birbirimizin içinde olduğu için daha çok hastalanıyorum. Evde durmam, kendimle kalmam gerekiyor ve burada bile o kadar zorlanıyorum ki huzurlu bir dönemimde olmama rağmen. Acaba gelecek kış nereye gidebilirim de aynı yaz hayatını yaşayabilirim gibi bir yere geliyorum. Bu yazla ilgili olan koşuşturmaya olan açlığımı, kışın durmakla ilgili olan problemimi sanırım birazcık 2025'te öğrendiğim şeylerle ilgili de konuşmuştum. Yani kreatif süreçler insanı yoran da süreçlerdir. Sancılı süreçler çünkü biraz fazla duygu ve biraz fazla emek işin içerisine giriyor. Biraz fazla kalpten yaptığın şeyler oluyor. Merkezde iyice topraklanıp ona kanalize olabilmek çok ciddi enerji ve oraya konsantrasyon gerektiriyor. Ben açıkçası 6 projeyi aynı anda yapma fikrine çok tamamım. Yani ben bu fikri seviyorum ama toplumsal normlara ve toplumsal düzene ayak uydurma fikri benim bu süreçlerimi o kadar çok baltalıyor ki. Ben saat 10.30'da uyandığım senaryoda kreatif sürecim benim hiçbir şekilde kötü etkilenmiyor. Ve ben eminim ki daha da verimli bir insan oluyorum. Çünkü benim olduğum insan zaten dün o kapak fikri için bütün gün vakti olmasına ve bütün günü ona ayırmış olmasına ve güne zaten 8.30'da başlamış olmasına rağmen hiçbir şey yapamadı. <laughs> Akşam saat 7 oldu mu kafası böyle oldu ve bir anda o fikirden bu fikre, şundan buna, en azından faillamış da olsa, başarısız da olmuş olsa fikri buldu ve denedi ya. Biz toplumda öğrenmişiz sabah erken uyanırsan yol alırsını ya da herkes mesaisine 9'da, 9.30'da, 8'de, kaçta başlıyorsa o saatte başlamayı norm kabul etmiş ya. Biz, yani burada ben sabah 7.30'da uyanıp spora gidince ya da işte ne bileyim 8'de uyanıp kahvemi yapıp güne başlayınca kendimi mutlu sanıyorum. Bir şey başarmışım sanıyorum.
Ama bu sadece aslında öğretilen bir gerçek bana. Yani benim hayatımda, benim üretim sürecimde, benim olduğum insanda buna gerek yok. <laughs> Yani buna gerçekten gerek yok. Çünkü benim bu hayatta olduğum insanın yarattığı şeylerle bunun bilgisi yok. Yani evet tamam, şöyle bir şey var tabii ki. Ben de güneşi kaçırmasam da gerçek gün ışığında bu video podcast kaydetsem iyi olur. Bunun gerekliliği varsa ben zaten o disipline sahip bir insanım. O gün o iş için erken kalkarım ve üretim sürecimi tamamladığım başka bir anın ürününü o gün çıkartırım. Ama pazartesiden cumaya 9'dan 6'ya çalıştığın bir senaryo özellikle bir şey üretme ihtiyacı ve üretme açlığı içerisinde olan insanlar için hiç uygun olmayabilir ve ben bütün dünyanın bunu uyuyor oluyor olmasına bazen hala şaşırıyorum. Çünkü bilmiyorum, ben çok tabii ki toplumsal düzenden bambaşka bir yerde yaşamıyorum. Yani ben de biliyorum bu işlerin neden böyle olduğunu ama biraz artık şeyde zoruma gidiyor tabii ki. Ya bir ömrüm var ya, kim geri verecek ki onu bana? Ve o ömürde ben olduğum insana göre nasıl yaşayamayabilirim ki? Yani olduğum insanın ürettiği şeyler bu şey gibi. Allah'ım bana bu beyni sen verdiğine göre ben nasıl ateist oldum diye bana kızabilirsin gibi bir şey yani, hani nasıl bağladığımı bilmiyorum. Siz umarım bağlantıyı anlamışsınızdır. Evet yani ama bu hayat benim hayatım olduğuna göre bunun otonomisini niye ben alamıyorum? İşte çünkü kahrolsun kapitalizm, para kazanmamız gerekiyor. Evet ama bilmiyorum, böyle bir kreatif sancım var. Çok büyük, çok büyük. Anlatamam size ne kadar büyük. Umarım bu sancıyı çözeceğim. Ama en azından bu kabulleniş beni çok mutlu ediyor. Ben hiçbir zaman bir işi yapmayacağım. Yani ben hiçbir zaman bir işle var olamam gibi hissediyorum. Yani bu hobiler de beni var eder eminim ama o hobinin dışında bir üretmekle ilgili bir derdim var sanırım. O üretim nerede, nasıl olur? Sözlü mü olur, yazılı mı olur, görsel mi olur, işitsel mi olur? Bunlar bence benim için her zaman karar sonra verilecek şeyler. Bir şekilde ama üreteceğimi düşünüyorum açıkçası. Ve böyle bir sürü insan olduğunun da farkındayım. Üretim süreci içerisinde olan, benimle benzer sancıları yaşayan ya da üretmek isteyen ama nereden başlayacağını bilemeyen bir sürü insan olduğunun da bu podcast'ın içinde veya dışında, yani bu podcast'tan bağımsız konuşuyorum, farkındayım. Umarım hepimiz buluruz ait olduğumuz yerleri. Çünkü üretmek çok kıymetli bir şey. Herkes üretmiyor. Üreten insanların ne ürettiği de tabii ki çok önemli bir yandan ama o üretme sancısı çok gerçek bir sancı. Umarım herkesin fikrine sahip çıkabilecek imkanı, vakti ve cesareti vardır. Çünkü üretmenin arkasından gelen şey de onu paylaşmak aslında herkesle.
Ve insanlarla bir şey ürettiğin bir şeyi paylaşmak, ona o kadar değer verdiğin, gözün gibi baktığın, sıfırdan yarattığın, senin yarattığın bir şeyi insanlara paylaşmak ve hadi bakalım ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz demek hiç kolay bir şey değil. Bunun cesaretini bulup paylaşabiliyorsan ve bunu bulduktan sonra onunla ilgili hala gurur duyabiliyorsan bu dünyadaki en kıymetli şeylerden biri bence. Meşgul olma hali ve meşguliyetle ilgili insanın kendinin merkezinde olması ve merkezinde hissetmenin hem sosyal hem dating hayatına filan da etkileri üzerine tekrardan konuşacağım. Bu bölüm daha kreatif proses ve kreatif olmak, bir şey üretmek ve üretme sancısıyla ilgili konuşmak istedim açıkçası. Onları birbirine bağdaştırmak istemedim. Ama üretmek de çok merkezle ilgili olduğu için tabii ki meşgul olmak da seni merkezinde tutuyor. Bu meşguliyet eğer üretim süreciyle ilgiliyse zaten bu olabilecek en sağlıklı meşguliyetlerden ve merkezde olma hallerinden biri diye düşünüyorum. Ama evet, tabii ki herkes kendi merkezinde olursa ve meşgul kadınlar olarak <laughs> dating hayatımızda bundan daha iyi etkilenecektir. Hepinizi öpüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım o kadar benim için tabii ki üretim ve üretme süreci ve sancısı abstrakt bir konu ki kendimi iyi ifade edebilmişimdir diye umuyorum. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahakine görüşürüz. Bay bay.